Evet, herkese merhabalar. Hatta Trakya ağzıyla merhabayın. Geçen gün yanmış ormanlarımızdan birine bir poşet meşe palamudu ekmiştim. Bununla ilgili bir açıklama yapma gereği duydum. Çünkü hiç böyle olacağını tahmin etmemiştim. Çok fazla destek var, çok fazla teşekkür var. Çok teşekkür ediyorum. Eleştiriler de var. Yine teşekkür ediyorum. Şunu söylemek istiyorum. O bölgede zaten meşe ağaçları var bir sürü ki zaten videoda da gösterdim. Hem meşe ağacı var hem başka çeşidini bilmediğim bir ağacın da filizlenmiş olarak videosunu gösterdim. Orada meşe ağaçları zaten çok. Hani ben şurada meşe ağaçları var. Ben şuraya ektim. Hani bir ekosistemi bozmak falan, yani bir poşet meşe palamuduyla hani hiç alakasız bir yere de eksen bir poşet meşe <laughs> palamuduyla ekosistem bozulmaz. Hatta meşe palamutlarını ekerken önüme iki tane kendiliğinden filizlenmiş meşe fidanı da çıktı. Tam böyle aralarında 1,5-2 metre var belki. Ben onları atlayıp devam ettim ekmeye. Tekrardan söylemek istiyorum. O bölgede zaten meşe ağaçları var. Yanmış ve filizlenmiş, filizlenmeye başlayan. Ben de oraya biraz daha eklemiş oldum. Bence bu konuyla ilgili tartışmaya, birbirimizi kırmaya hiç gerek yok. Bütün ormanlarımız yandı. Her bir yeşil yaprağa bile çok ihtiyacımız var. Ne kadar ağaç dikebiliyorsak dikelim. Şimdi zaman zaman yaptığım diğer bir aktiviteme bakalım.